Buyurun, hoş geldiniz.
Biz takıları vermeye geldik. Yıldız Hanım evde mi?
Tabii, terasta sizi bekliyorlar. Buyurun geçin.
Malum biz hep terasa gideceğiz zaten.
Anne siz geçin, ben bir lavaboya uğrayacağım.
Teras sevdası varmış.
Lavabo bu tarafta Lale Hanım.
Seninle bir şey konuşabilir miyim?
Tabii Lale Hanım.
Düğün günü anneniz odada sizi bekliyor demiştin ama ben odaya girdiğimde başka biri vardı ve kapı üzerimden kilitlenmişti.
Allah Allah. Böyle bir şey nasıl olabilir ki?
Ben de onu soruyorum, nasıl olabilir?
Şimdi Lale Hanımcığım o gün düğünden dolayı bayağı bir kalabalık vardı biliyorsunuz. Bana da çalışanlardan biri söyledi. Annenizin odada beklediğini söyledi. Ben de geldim size aktardım.
Başka biri mi söyledi yani?
Evet evet. Anne bir sorun mu oldu ki?
Oldu. Oldu da önemli bir şey değil.
Ay üzüldüm. Yani şimdi ben de zor durumda kaldım yani. Ben arayayım onları, şikayetçi olayım en iyisi değil mi? Ne demek yani kapı kilitleme falan.
Neyse, kolay gelsin.
Sağ olun. <laughs> Yok yok vallahi tövbeler olsun. Bir daha asla kendimi böyle bir şeyin içine sokmayacağım ya. Şu evi üzerime yapacak olsalar bile yani. Ay, yok yok hayır istemiyorum. Of ya. Vallahi neyse kurtardık en azından. Ay çok şükür bugünümüze.
Biz şey için geldik, hem takılarımızı getirdik hem de biraz da eşyalarımızı toparlayalım diye.
Hı hı.
Yavaş yavaş alalım diyoruz. Buyurun.
Buyurun, biz hepsini getirdik. İstiyorsanız bir kontrol edin, sonra şey olmasın.
Estağfurullah, ne kontrolü.
Biz söyleyelim de.
Yani. Songül Hanımcığım, bir daha bir konuşsaydık böyle apar topar şey etmeseydiniz.
Yok, aslında biz artık yeterince konuştuğumuzu düşünüyoruz. Zaten torun olunca hep başka şeyler de konuşacağız. Bence bu mevzu burada bitsin.
Evet, dün biraz gerildik ama ben sizden çok özür dilerim. Hiç istemediğim şeyler çıktı ağzımdan gerçekten.
Olan oldu neyse. Ben ama kızımla konuştum. Kızım da aynı fikirde. Lale'nin daha fazla stres yaşamasını istemiyorum.
Zaten yaşamasın da ya böyle daha fazla yaşayacak. Şimdi hamile haliyle nikahsız olur mu hiç? Songül Hanımcığım ne olursunuz pire için yorgan yakmayalım. Öfkeyle kalkan zararla oturur biliyorsunuz.
Vallahi benim kızımın mutluluğu her şeyden önemli. Öfkeyle kalkıp zararla oturacak benim kızım olmayacak, inanın.
Laleciğim. Laleciğim. Nasılsın bir tanem? Canım. İyi misin yavrum?
Pek iyi değilim.
Biz de hiç iyi değiliz. Onur da çok fena. Yavrum biraz daha düşünseydin, hemen karar vermeseydin yavrum.
Bence düşünecek bir şey yok artık.
Onur kötü bir çocuk değil.
Ama en kötü huyu biraz fazla vicdanlı olması yani. İşte herkes hata yapabiliyor. Sen de artık anne sayılırsın. Affedici ve toleranslı olsan biraz daha olmaz mı?
Haklı olabilirsiniz belki ama ben Onur'un üzüldüğünü ya da pişman olduğunu hiç düşünmüyorum. Öyle olsaydı Pelin Su'yla şu an şirkette olmazlardı değil mi?
Yo yo, onların arasında iş ilişkisi dışında herhangi bir ilişki yok. Mümkün değil, olamaz zaten. Olamaz. Sen de diyorum biraz daha medeni olsan bu konuda biraz...
Medeni. Ay çok ayıp. Yani medeniyetten anladığınız ne bu açık aile falan gibi bir şey mi demek istiyorsunuz?
Yok, ben onu demek istemedim. Daha anlayışlı demek istedim. Toleranslı demek istedim. Ben yanlışlıkla çıktı öyle medeni diye.
Ha.
Neyse daha fazla bir şey konuşmaya gerek yok zaten. Ben bir an önce eşyalarımı toplayayım. İyi günler.
Hadi ben de geliyorum ablacığım sen. Tamam. Songül Hanım ne olur siz kalın. Lütfen Songül Hanımcığım.
Hayır. Ama anlamıyorum siz niye bu kadar üzgünsünüz?
Oğlum kızınızı o kadar çok seviyor ki. Ben bu ilişkinin bitmesine mümkün değil gözüm.
Yani Lale'den daha çok üzülüyorsunuz ayol siz.
İşte aralarındaki sevginin büyüklüğüne inandığımda kahroluyorum ben. Songül Hanım, Songül Hanım bakın. Gençler aralarında bazen kötü şeyler olduğunda aniden karar verebiliyorlar. Biz bu yanlıştan döndürelim onları. <laughs> Bakın Lale de çok pişman olacak, ben eminim. Eminim, ne olursunuz istirham ediyorum.
Korkutmayın beni. <laughs> Korkutmayın. Hakikaten korkmaya başlıyorum artık.
Yok yok, korkmayın, korkmayın. Hep mutluluk için bunlar. Çocukların mutluluğu için bunlar. Lütfen istirham ediyorum.
Songül Hanımlar geldi mi?
Evet evet, terastalar.
Ay, peki İsmet babaanne?
Ay o da mı geliyor?
Sence böyle bir fırsatı kaçırır mıyım?
En büyük fanınızım, en büyük. Ay şenlik başlasın. Kaçırma Şerife.
Ne olur bakın Allah aşkınıza ben de üzülüyorum. Ben çünkü hakikaten Lale'ye ne kadar baskı yaptım evlensin diye biliyorsunuz yani. Ama artık bir baktım ki kızım çok mutsuz. Artık bu saatten sonra direnmeyelim hiç, olur mu?
Ama Songül Hanımcığım yaşananlar oğlum için de hiç kolay değil.
Nasıl hanımefendi ama oğlunuz yaptı hatayı değil mi? Oğlunuz yaptı, hem suçlu hem güçlü de olmasın ne olur.
Ne olur Songül Hanımcığım.
Ay
Gitmeyin.
size ne oluyor?
Gitmeyin Songül Hanımcığım.
Ama beni deniz tutar böyle.
Ay, ay Songül Hanımcığım, ay Songül Hanımcığım bu ne?
Öyle ama yani
Ay perişan olmuşsunuz. Hoş geldiniz diyeceğim ama.
deniz tutuyor beni böyle dal.
Ah, ah, ay, sen nasılsın Yıldız'cığım?
İyiyim de hayırdır senin ne işin var acaba burada acaba?
Allah Allah, Allah Allah. Ne demek hayırdır senin ne işin var burada acaba? Bir bana bakar mısın? Lütfen bana bir bakar mısın? Ben sadece iyi gün eltisi miyim? Böyle biri miyim ben Songül Hanım? Ben senin bu zor günlerinde sana destek olmaya geldim.
Hiç gerek yoktu benim.
Öyle mi diyorsun? Ay, ay Lale nerede?
Ay yoksa...
Lale ile içeride kızım beraber toparlıyorlar.
Ah canım benim, ah canım benim. Anlıyorum tabii, anlıyorum ben onu.
Songül Hanımcığım, tek başına çocuk büyütmek Lale için çok zor olacaktır. Bunu en iyi siz bilirsiniz.
Allah Allah, Allah Allah. Niye çok zor oluyormuş? Niye çok zor oluyormuş? Eskiden de tatlım, onların hepsi eskidendi.
Uzakta aramayın hanımefendi, ben üç çocuğumu ben kendim büyüttüm.
Evet, işte siz, işte siz en güzel örnek, idolümsünüz yani. Lütfen, lütfen rica edeceğim.
Bir müsaade edersen Betül.
Ay, pardon canım.
Çocuğa da yazık değil mi? Tek başına çocuk için nikahsız olur mu hiç? Olmaz.
Lütfen rica ediyorum. Bence bu durumda en önemli olan şey Lale'nin mutluluğudur Songül Hanım.
Lale'nin mutluluğu. Benim için Lale'nin mutluluğunun önüne geçen başka bir şey yok. Tamam mı? Çünkü Lale mutlu olunca çocuk da mutlu olacak. Çocuk mutlu olunca Lale de mutlu olacak. Yani yumurta mı tavuktan çıkıyor, tavuk mu yumurtadan gibi.
Tam ben de onu söylemeye çalışıyorum işte. Tam ben de mutluluk evet. Lale Onur olmadan tek başına mutlu olamaz ki. Olamaz ki.
Ay lütfen, lütfen rica ediyorum. Rica ediyorum. Artık Onur'un yaptıkları, yani Onur Lale'yi gerçekten çok üzdü. Bakın lütfen, Lale çok güzel bir kız. Lale çok genç bir kız. Daha önünde upuzun bir yol var. İleride mutlu bir yuva kurmak Lale'nin de hakkı. Aa.
Yok canım, olur mu öyle şey? Elin iyisi mi olurmuş? Ayrıca Onur'un buna müsaade edeceğini hiç sanmıyorum lütfen.
Ayol biraz siz medeni olsanıza. Ay yani Onur yapınca neydi o sizin elinin kiri? Kızım yapınca asla mutlu olamaz, öyle mi?
Yok, ben onu demek istemedim. Onur Lale'ye o kadar kıymet veriyor, o kadar seviyor ki ancak Lale'yi Onur mutlu edebilir demek istedim ben bunu demek istedim.
Gördük, gördük canım gördük. O kadar kıymet veriyor ki kız stresten hastanelerden çıkamıyor.
Evet.
Rica ediyorum, bu kız hamile. Yeter artık, artık yeter, yeter artık. Aa.
İyi ki hatırlattım. İyi ki hatırlattınız bu sahneyi. Daha fazla konuşmaya gerek yok. Ben kızımın yanına kaçıyorum.
Ben de sizinle geliyorum.
Lütfen. Lütfen.
Ben de geliyorum Songül Hanımcığım.
Geç kaldın. Geç kaldın Betül.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Karanlıklardan çıkmalı.